Hocam mesela ben diyelim zengin bir patronum. Emrimde işçiler var. Peki yani helal de bir iş yapıyorum. Üretimim, fabrika helal bir ürün üretiyor. Mesela bu patron işçiler vasıtasıyla harama girdiği olabilir mi?
Şimdi bir defa dedik ki o berberlik meselesinde köklü sorunlar var dedik.
Evet. Köklü sorunlar, evet.
Bir de yüzeysel sorunlar var. Yani bunun kökü yok, üretimden ortaya çıkan defolar diyelim. Elbette olur. Bir, Müslüman berrak net iş yapacak. Müslüman konuştuğunun kölesi olacak. Ne demek? Yani ben şunu üretiyorum dediğim zaman standartları belli, ölçüsü belli bir iş yapacak.
Hile yapmayacak yani.
Net. İkinci sınıf, üçüncü sınıf mal üretebilir mi Müslüman? Hiçbir sakıncası yok. Ama bunu birinci sınıf diye göstermez.
Göstermeyecek.
Çünkü dünyada hep birinci sınıf mal olacak diye bir şey yok. Bir devlet bu üretimi yasaklıyorum demediği sürece ki yani devletler neye göre?
Elbette. Kontrol ediyor.
Asgari ve azami diye bir ölçü tut. Hatta azaminin ölçüsü yok. İstediğin kaliteyi tuttur. Ama belli standardın altında mesela plastikte şu ham maddeyi poşette kullanamazsın diyor. Uzun vadede insanlığa zararı var bunun diyor. Onu üretemez Müslüman. Ama ürettiğin poşetin, plastik kutunun, bardağın 500 çeşidini üretebilirsin. Bir sıkıntı yok. Fakat net olacaksın. Yani reklamda göründüğü gibi olmak zorunda senin mamulün. Bir. İki, kimsenin alın teri üzerinden servet yığmıyorum ben. Ben işçi çalıştırmak zorundayım. İşveren olarak onların hakkına, hukukuna riayet ediyorum. İki türlü hak hukuk söz konusu. Bir, devletin nizamında belirlediği mesela asgari ücret diyor. Biz bu ülkenin vatandaşıysak buna uyacağız. Daha altına çalıştıramayız bir işçiyi. Yani Müslüman vergi memuruna, müfettişine yakalanmayabilir de alimun bizatı sudur olanı muhakkak yakalanır. Yani Müslüman ikili işlere girmeyecek. Bu yok bizde. Müslüman göründüğü gibi insandır.
Dürüst olalım.
Yürekli insandır. Kul hakkı olmadan üretim yapacağız.
Hocam hatta şöyle bile duyuyoruz bazen. Mesela diyor ki patron işçisine, oğlum diyor ben senin adına biriktireyim parayı diyor. Sen diyor evet bu haftalık olarak çalışıyoruz seninle diyor. Haftalık 500 lira veriyorum sana diyor. Sen haftada 200 lira sana yeter diyor. Diğer 300 lirasını ben sana sonra diyor toplu vereyim. Fakat ne yapıyor? O parayı kendisi ayrıca değerlendiriyor. Helal mi bu?
Hocam şimdi fıkıh meselelerine girmiş oluyoruz da babalık yapmak istemesi çok güzel.
Ayrı bir şeydir. Evet.
Evladını sömüren baba olmamak şartıyla. O babalık teklif ediyorsa çok güzel.
Çok güzel.
Ama evladının kanını sömüren, parasını sömüren baba o. Yok. Bir defa bir Müslüman iş sahibi böyle bir şeye tenezzül etmez. Bu dedikodu götürür. Daha sonra aralarındaki hukuku zedeler. İki ne dedik? Birbirlerine karşı işçinin de aynı şekilde hak hukuku söz konusu. Yani işçi mesela çok gelen sorulardan biri, patron namaz kılmama izin vermiyor iş yerinde. Diyorum ki Cuma'ya mı izin vermiyor? Yok, ona izin veriyor. Camiye gitmeme izin vermiyor. Orada seccadede kılmana izin veriyor mu? Veriyor. Aa, sen kaşınıyorsun. Bunu kabul etmeyebilir adam. Hatta ve hatta ikindinin sünnetine izin vermiyor. Farzı kıl diyor sadece. Adamın hakkı bu. Farzları engelleyemez kimse.
Evet.
Ben bu ülkede bir iş yerine müracaat ettiğim zaman nüfus kağıdımı önlerine koyduğumda üstünde Müslüman yazıyordu zaten. Dolayısıyla benim cuma namazıma gideceğimi bilir o.
Evet.
Bilmese de bilmek zorunda. Cuma namazında pazarlık olmaz. Ama ikindinin sünnetini, arkasından tesbihatı, evradı yapacağım. Git evinde yap onu. Git evinde yap. Yani işçi dini arkasına almamalı. Patron da dini arkasına alıp haram yiyorsunuz, hakkımı vermiyorsunuz, çalışmıyorsunuz dememeli. Yasalar var. Yasalara ilave olarak, yani yasalar derken işçi hukukunu belirleyen hangi ülkede yaşıyor?
Tabii tabii. Sözleşme hukuku da diyebiliriz hatta.
İlave olarak bizim aramızda özel bir anlaşma var.
Evet. Özel bir anlaşma olabilir tabii.
Mesela ben bir işçi tutmuşum. Bu işçinin vazifesi benim kapımda gelenlere hoş geldin diyecek. Helal bir iş, bir sıkıntı yok.
Tabii.
Ama o arada evimde inşaat işi var. Gönderiyorum, git o molozları da taşı diyorum. Hakkım değil. Sözleşmemizde bu yok. Biz evet yasal olarak bir işçi daha tutup oraya götürebilirim. Ya da ayrı bir ücretle anlaşıp o işi yaptırabilirim.
Gönderebilirsiniz.
Anlaşmamıza, ya mer'i yasalara uymak zorundayız. İki tarafta ama. Yalan şahitle veya işte uydurma hilelerle kendimizi aldatırız. Helal kazandık zannederiz. O haramın bir gramı benim servetime girer ve bütününü zehir edebilir. Allah muhafaza buyursun. Bu önemli. Yani işveren olduğumuz zaman önemli.